Hello guys. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bisiklet turuna çıktık 29 Ekim. Burada bizim grubun üyesi isim soy isim TC. Evet. Woo! Evet, grubun üyesi isim soy isim TC.
Şaziye dede.
<laughs> Grubun üyesi isim soy isim. Seninkini almadık, gel. Evet.
Görkem Çeliktaş bende.
<laughs>
Görkem basma Görkem.
Görkem abimiz gidiyor. Kerem uyar. Kerem her şeye uyar arkadaşlar.
Samet öne git biraz video çek.
Tamam. Woo! 29 Ekim bisiklet turundayız. Babil'e kadar. Çarşıdan Babil. Vay, Uyar gitti. Tekrardan devam. Görüyorsunuz. Emir Baba, Emir Baba. Başım ağrıdı lan. Korna sesi arkadaşlar sabahtan beri var ya. Al bakayım sen biraz beni çek bakayım.
Videolar ara ara böleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar videoya devam. Evet, bizim ekip ileride. Aa, şurada. Kerem Uyar. Musa düşürecek misin? Evet, kaza gerçekleşti az önce. Kaza. Evet. İlerliyoruz. Çok ses var. Çok ses var. Kusura bakmayın, belki sesim duyulmuyor.
Ne yaptın abi?
Emir. Uyar.
Devam devam. Daha 30 kilometre var neredeyse.
Tut bakayım bana, tut. Bana tut be. Evet. Arkadaşlar tur sonlandı. Tepki.
Kortejimiz olacaktır.
Nice. Yorulduk mu?
Meşaleli ve
Yorulmadık.
Yavaş gidiyor, yavaş gidiyor.
offroadlar, klasikler, hepsi olacak,
Evet, Emir Paşa.
Ben de ortada arada kaldım.
bozkurtlar, herkes olacak.
Çok da sağ solda yapamıyorum.
Muhabbet.
Ortada böyle gidiyorum.
Herkesi bekleriz.
Şöyle gösterelim.
Ve ardından saat 7.30 gibi
Dedim iyice yavaşlayayım, Kerem de yavaş.
Şöyle.
konserimiz olacaktır.
Herkes yorgun bir şekil. Herkes su içiyor.
Ve ardından
Açıklamalar var. Arabalar. Herkes korna.
Gülşen saat 9.30'da sizlerle olacaktır.
Emir, kapanışa geçiyoruz.
Ve bu güzel günde 100.
Bize teşekkür ederiz.
yılımızda zaferle güzel bir şekilde etkinliğimize bütün yurttaşlarımızı bekleriz.
Kapanışa geçiyoruz. <laughs> Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.